Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Eşyadan Kaç oyununun nasıl yapıldığını göreceğiz. Öncelikle nasıl sistemin çalıştığına hemen bakalım. Bir elfimiz var yine her zamanki gibi. Sadece onu kenara sıkıştırdım. Şimdi önünü açıyorum ve beni yakalamak için gelecek. Beni yakalasın istiyorum. Ve yakaladım. Yakaladığı gibi seçtiğim karoyu ışınlıyor. Peki. Şimdi düzeneklilerle nasıl çalıştığına bakalım. Öncelikle bir adet düzenekli etkisi, cihaz düzeneklisine ihtiyacımız var. Bir adet düzenekli tetikleyici tekrarlanan efekt ihtiyacımız var. Bir adet düzenekli efekt mobi ışınla ve bir adet düzenekli tetikleyici çarpışma düzenekleyicilerine ihtiyacımız var. Şimdi hemen Cihaz ile başlayalım. Cihaz'a çift tıklıyorum ve beni yakalamasını istediğim Mobi'ye tıklıyorum. Seçiyorum ve hazırlıyorum. Ardından gördüğünüz gibi beni yakalamaya çalışıyor. Bu arada istediğiniz hareket etme süre zarfı neyse bunu 0.5 belirlerseniz en zor hali, 0.1 saniye derseniz her 1 saniyede bir hareket edecek. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben 0.5 yapıyorum. Ve tekrarlanan efektimi cihazımın üzerine koyuyorum. Sonra bir adet çarpışma viredi ve çarpışma viredimin üzerine ya da altına bir adet mobi ışınla seçiyorum, koyuyorum. Ve mobi ışınlayla avatar yakalandığında nereye ışınlanmasını istiyorsam o karoyu seçiyorum. Hazır diyorum. Şu anda beni yakaladığında o karoyu ışınlayacak ve yakaladı. Tekrar kaçıyorum. Tekrar yakaladı. Tekrar kaçıyorum. Yakaladı. Hemen durduralım. Üzerinden aldığınız zaman seçili olsa bile düzenekliler çalışmaz. O yüzden üzerine koyduğunuz anda çalışmaya başlar. Evet, teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.